Üç, iki, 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 iki. Bu işi okuldan çıktım, yapıyorum. Adım Adil Özkul. Buralıyım, doğma büyüme. Bu işten zevk alıyorum. Ama tabii her şeyin bir kötü yanı vardır. Yani hava iyi oldu mu iyi, bozuk oldu mu bozuk, işte uğraşacaksın. Buradaki koyun yüz elliden üstüne yerli koyunu, çoğunluk yerli koyunu, çepli koyunu da var içinde. İşte buradaki koyun doğuracak diyelim ama burada bir ay daha doğurma işi biter. Ondan sonra karışacak doğurmuş koyunla beraber birbirine diyelim, ondan sonra beraber otlayacaklar yani. Ot olmasa zorluk yaşıyorsun. Ama ot oldu mu zorluk yaşamıyorsun diyelim. Koyun otlağı oldu mu zorluk morluk işi yok. Yani devam otlatıyorsun. Kar yağdı mı hazır yediriyorsun. Mayıs on beşte yaylaya çıkıyoruz. on birinci ayın beşinde, onunda oradan dönüyoruz. Yayladan. Diyelim yazın yaylada, kışın burada. Hey, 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 hey. Ya koyunculuğun güzel yanı işte sevgisi yani, bunu adam sevmese yapmaz. Bu işi bir işi sevmese adam yapmaz zaten. Ben bunu sevdiğim için yapıyorum.
Eskiden koyun kendi kendine bakıyordu. Dağda burada. Niye ki bakıyordu? Yünü para ediyordu. Şimdi ise yünü münü para etmiyor. Sadece kendi, onu da alan yok. Eskiden diyelim bu köyde vardı üç dört yatak koyun, şimdi düşmüş bir yatağa. Bir yatak olmasına rağmen şey yok. Ot pahalı dedik, yem pahalı, ardından çıkmıyor işte ama bu ata dede mesleği olduğu için kapıda bulunduruyoruz yani. Bunu satmak da işimize gelmiyor. Ama bu çok bizim uşaklık dönemimizde bunun yünü bunun bakımını karşılıyordu. Şimdi karşılamıyor. Yününü zaten yakıyoruz. Benzin alıp, plastik alıp bunun yününü kırkıp yakıyoruz. Şimdi sadece kendi işte kurbanda ne satabilirsen. Bir de yazın kasaplara ne verebilirsen işte. Durumlar böyle. Eskiye rağmen şu an kötü. Eskiden bizim uşaklık dönemimizde daha iyiydi. Gel, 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 gel. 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 Ama yazın yaylada rahat. Mesela yazın buradan diyelim ben katıyorum üç dört yüz koyun pernet gidiyorum oraya işte. O, onların parasını alıyorsun. Gelin burada işte mallı bakıyorsun. Kendi masrafını çıkıyorsun derken ha bir de yaylaya para versen o zaman altından çıkmaz. Bunların abi sevgisi olmasa bunlar bakalım. Yaylada kurt çok. Mesela benim bu sene otuz kırk tane koyunumu kırdı. Yabanı yaylada. Ee, bölündü koyunlar yaylada. Bunlar öyle telef etti. Şişliği de var. Bir de koyuna toparlık almıştı. Koyuna toparlık alınca koyun bölündü diyelim yaylada. Öyle bölününce kırdığını yani. Zayiat ettik. Kurt var ama köpeklerimiz iyi. İşte köpeklerimiz iyi olduğu için yani bölünmemiş olsaydı koyun bir şey yoktu. Öyle kırılmazdı yani. Mesela yaylaya giderken bir transit minibüs yüz elli koyun ezdi. yüz beş koyun. Ha bu çok zırıltılı işleri var. Bunun yerde yürüyen karınca bu koyunun hasmı. Yerde yürüyen karınca bu koyunun hasmı. Yani çok hassas bir meslek. Bunu tam yapmadım mı, dilinden anlamadım mı, işte otlatmasında, suyunda, dağında, belinde her şey aynı yani. En zor dönemi şu kış dönemi. Ha bu Şubat Mart'ı atlattık mı tamam. Ondan sonrası rahata biniyor.
Çoluğa çocuğa bırakmayı düşünmüyorum. Sebepleri hepsi okuyor. İş güç sahibi olsunlar. Çalışsınlar, hayatlarını kurtarsınlar. Ben diyelim havesledim buna, doğdum doğalı yapıyorum. Ama onlar yapmasın. Onlar başka iş yapsınlar. Ama bakacaklar on tane beş tane kabide haveslik için baksınlar. Yani hepten de dibini kurutmasınlar. Ha, yaylaya giderken diyelim ki çok koyun katıyoruz ona, üç dört yüz oluyor koyun. Yaylaya giderken. Buraya geldi merkezin koyunu ayrı veriyoruz. Bir daha yaz başı diyelim Mayıs on beşte başlıyoruz katmaya, öyle ondan sonra gidiyoruz yaylaya zaten. Katma olayı adamın diyelim var elli altmış tane koyunu, onu bana pernek katıyor parasından beraber. Ben daha da bekliyorum onu. Buraya geldim mi ayrı alıyorum paramı, ayrı teslim ediyorum adamı. Gel bak. Gel. Gel. Değil mi? Gel. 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 Geliyor mu? Oh, boncuk, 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 boncuk. Boncuk, boncuk. Böyle boncuğu mu? Boncuğumdur abi şu boncuğum. Boncuğum, boncuğum. Boncuğumuzdur o bizim. Değil mi lan? Değil mi lan? Değil mi? Değil mi? Bu Trabzon'un yerli köpeklerinden. Koyun çoban köpeği. Yaylada koyunları ya kurttan koruyan hayvan. E Karadeniz'de yani bizim buranın diyelim asıl yerli köpekleri, tüylü köpekler. Soğuğa dayanıklı. Ama hep eski köpekleri diyelim neslinden kalmadı yani. Oldukça gene böyle teltuk bulunduruyoruz. Tüylü köpekler daha iyi olduğu için biz bunları doğduk doğalı, atamızdan dedemizden bunlara bakıyoruz. Ya eskiden köpekler daha büyüktü, adamcıydılar, şimdi adama dalma falan öyle bir şey yok işte. Şimdi sadece hayvanları kolluyorlar, yetiyor bize yani. Bana sorarsan Kangal'dan bu tüylü köpekler daha iyi. Kangal burada soğuğa dayanıklı pek değil. Yani Sivas'a göre burada tamam, Sivas'ta soğuk, orada dayanıyor ama burada ne bileyim yani burada her arkadaşımızda tüylü köpekler var diyelim. Çoğunluk yani. Ha, Kangal da var. Asıl bu köpeklerden diyelim çoğunluk var yani. Yağmurda, karda, dışarıda yani öyle kulübe mulübe dağda diyelim altı ay boyunca bu hayvanlar yağmurun, dolunun, fırtınanın ağzında duruyor. Bin koyunu gece buna güvenip yatıyorsun. Bu hayvan sabaha kadar onu bu yana dönüyor, bu yana dönüyor, kurttan koruyor. Ayılan zaten savaşsa ayı bunu parçalar.
Hayvanlarımızı yedirdik, içirdik, aç bırakmadık, susuz bırakmadık. Bunları yaratan Mevlam bunların rızkını verir. Hiçbir zaman bu hayvanlar aç kalmazlar. Karadeniz'de mesela Trabzon'da hayvancılık yapmak biraz zor. Çünkü niye? Ya mevki yok. Şimdi herkes diyelim, herkesin belirli bir yerleri var. Sen onun yerine girmiyorsun, o seninkine girmiyor. Onun için zor yani. Bir de bu, ne bileyim de, bir de bu heveslik olayından dolayı diyelim. Yani aslında bu yapılacak bir iş değil. Bitti bu işler yani. Ama biz ne dedik? Ata dede mesleği olduğu için bu işi ölene kadar Cenab-ı Allah ömür verdiği sürece yapacağız.